Bugün Lada'mıza koltuk aydınlatma yapacağız. Fakat şöyle basit bir devre ekleyerek kapıları açtığımızda yavaş yavaş yanan, kapıları kapattığımızda yavaş yavaş sönen bir devre hazırlayacağız. Şerit ledlerimizi şöyle hazır klemenslere bağladım. Bunlar direkt şu şekilde geçiyor birbirine. Montajımız kolay olsun diye buradan devam edecek. İki tane koltuğun altına bunları koyacağım. Devremiz şöyle. Bir tane B C altı yüz kırk transistörümüz var. Bir tane dört yüz yetmiş mikrofarad yirmi beş volt kapasitörümüz var. altmış yedi K'lık direncimiz. Bu buton kapıdaki switch'imiz olacak. Kapıyı açtığımızda, kapattığımızda bize bilgi veren switch. Ledlerimiz, şerit ledlerimiz, power'ımız. Devre şu şekilde çalışıyor. Butona bastığımızda altmış yedi K'lık direncimizden elektrik geçiyor. Kondansatörümüzü dolduruyor. Kondansatörümüzün dolmasındaki geçen sürede ledimiz yavaş yavaş açılıyor. Tekrardan butondaki elektriği kestiğimizde de kondansatörümüz boşalmaya başlıyor. Boşalana kadarki sürede de ledimiz yavaş yavaş sönüyor. Şimdi şu basit devreyi delikli P C B üstüne taşıyacağım. Daha sonra aracımızın yanına gidip montajımızı yapacağız. Devremizi tamamladık. Şu şekilde basit üç komponentli bir devre yaptık. Şuraya kapımızdaki switch kablosu girecek. Hemen bir testimizi yapalım bakalım çalışıyor mu? Kapı açıldığında eksi şase verecek buraya. Eksimizi veriyoruz. Yanıyor. Çekiyoruz, yavaş yavaş sönüyor. Evet. Devremiz sorunsuz bir şekilde çalışıyor. Şerit ledlerimizi de koltuğumuzun altında şurada diğerlere doğru koyacağım. Yani şurası oluyor. Şu ayak kısmını komple aydınlatacak. Aynı sistemi karşıya da yapacağız. Kabloyu şuradan yana, yandan sigorta panelinin olduğu yere, şuraya içeri devremizi koyacağız. Switch'imizi de şurada yeri var. Switch'imizi de buraya takacağız. Tesisatımızı çektik. Kablomuz şuradan alttan geliyor. İçeriden kontrol paneline gidecek. L E D'i de göstereyim. Şöyle. Aynısını karşıya da yaptık. Karşıdan da kabloyu alttan, konsolun altından yine buraya getirdik. Şimdi üç boyutlu yazıcıda elektronik kutu için küçük bir kutu da bastım. Kapağı biraz zor çıkacak şimdi yerinden. Şu spatula sokarak.
Modülümüzü içine koyacağız. Kapağını da kapatıp buradan kabloları çıkartacağız. Onu da şuraya yan tarafa içeri koyacağız. Ve ayak aydınlatmalarımız bitti. Şuradaki switch'e kapı basınca yavaş yavaş sönecek ikisi de. Saldığımızda yavaş yavaş açılacaklar. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.